Selamünaleyküm değerli abiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Boz dumanlı erkeğimiz ve boz dişimiz. Görmüş olduğunuz gibi böyle imparator bir takım. Kendi beslediğimiz kuşlar. İnşallah bunların da yavrularından sahiplendireceğim. Çarşamba günü saat dokuzda görüşmek üzere. Çarşamba günü saat dokuzda Allah nasip ederse mezatlı olacağız. Bizleri takip etmek için abone ol butonuna tıklayarak takip ve destek yapabilirsiniz. Zaten pazartesi, çarşamba, cumartesi günleri mezatım var saat dokuzda. Yarın akşam yani saat çarşa, çarşamba günü saat dokuzda yine mezatım var. Tüm değerli abilerimizi bekleriz. Çok iddialı kuşlar var. Tüm abilerimize sahiplendiririz. Kuşlarımız gittiği yerde çok şükür elhamdülillah oynuyor. Verdiğimiz kuşlar oynasın. Biz parasında pulunda değiliz. Herkes neyin ne olduğunu anlasın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ellerinizden öpüyorum.